Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bugün yine çok güzel bir dua hazırladım sizler için. İnşallah sizler de çok beğeneceksiniz. Rabbim faydalanmayı hepimize nasip eylesin inşallah. Şimdi dua vakti. Allah'ım, kullarına sunduğun hediyelerden bana da sun ve beni kapından eli boş geri çevirme. Her ne kadar onların ortaya koyduğu salih amelleri ben ortaya koyamamış olsam da Rab olarak senden başkasını asla tanımadım. Hep benim Rabbimin zıddı, benzeri yoktur deyip gürledim. Nice kapılar açtım geldim ve hiç kimsenin bilmediği yollarla huzuruna erdim. İnabe ile sana teveccühte bulundum. Zillet ve düşkünlüğümü bununla beraber affedeceğin yönündeki hüsnü zannımı sana arz ettim. Neticede her şeyi senin kudret ve merhametine havale eyledim. Eylerken de reca hisleriyle dergahına yönelenlerin haybet ve hüsran yaşamayacağı ümidini besledim. İsterken hakir, zelil, muhtaç, fakir birisi korku ve sığınma hisleri içinde nasıl isterse senden öyle istedim. Dilenirken korku, tazarru, sığınma ve iltica mülahazalarıyla dilendim. Mütekebbirler gibi kibre girmedim. İbadet-ü taatına güvenenler gibi büyüklük taslamadım. Herkesten önce senin şefaatini diledim. Rabbim, sen daha iyi bilirsin ki ben zillete giriftar olmuş bir hiç hükmündeyim. Bir zerreyim, hatta ondan da küçüğüm. Ey isyankar kullarını hemen cezalandırmayan, haddini aşanları derhal derdest etmeyen, tökezleyenlerin sürçmelerini görmezlikten gelen ve günaha bulaşanlara ilahi mühlet ile fazlu ihsanda bulunan, onlara geri dönüş fırsatları veren merhameti sonsuz Allah'ım. Ben de senin isyankar, günahkar, mücrim, kusurlu ve tökezlemiş bir kulunum. Rızana muhalif olarak içine düştüğüm bütün hatalarımı da huzurunda itiraf ediyorum. Evet, hepsi sana karşı bir cüret ve isyandır. Ben ki kullarından haya ederken senden utanmamış, onların görmelerinden çekinirken binler defa haşa sen yokmuşsun gibi davranmışım. Kahrından çekinmemiş, gücünden korkmamışım. Ah, nefsime karşı ne büyük bir cinayet işlemişim. Başımı ne büyük belalara sokmuşum.
Ne büyük zulümlere esir olmuş, kendimi ne kadar harap etmişim. Rabbim, ne olur yarattığın varlıklar içerisinde matmahı nazarın olan ve kendin için seçtiğin kulların hürmetine onlara itaati, zatına itaat, onlara isyanı, zatına isyan ve nihayet onlara dostluğu, zatına dostluk, düşmanlığı da zat-ı ecellü alana düşmanlık saydığın mükerrem ibadet ehlinin hakkı için şu bereketli günde günahlarından dolayı beti benzi atmış olarak dergâh-ı izzetinin eşiğine baş koymuş, tevbe ve istiğfarla sana yeniden teveccüh etmiş, kapı kullarını rahmetinle sarıp sarmaladığın gibi beni de rahmetinle sarıp sarmala. İbadet-ü taatla huzurunda duran, kulluğuyla kurbiyet payesine mazhar olan bendelerini görüp gözettiğin gibi beni de görüp gözet. Sana karşı verdikleri sözlerinde vefalı olan, nefislerini senin yolunda yoran, rızan istikametinde bütün cehdlerini ortaya koyan kullarını koruyup başkalarına muhtaç etmediğin gibi bu kulunu da muhafaza buyur ve başkalarına muhtaç etme. Saygı göstermek hususundaki kusurlarımdan, haddimi aşmış olmamdan ve vaaz ettiğin hükümleri hakkıyla gözetmemiş olduğumdan dolayı beni muaheze etme. Bir nimetin gelip bana ulaşmasında sana şerik olmadığı halde beni bir hayra ulaşmaktan men etmeye çalışan bir kimseye muamele ettiğin gibi mühlet vererek beni istidraca maruz bırakma. Haddini aşıp da neticede haybet ve hizlana giriftar olanların gaflet uykusundan beni uyandır. Kalbimi uyanık tut ve beni kulluğun hakkını verenlerin yoluna erdir. Gevşek davrananların düştükleri hallere düşmekten beni sıyanet buyur. Senden uzaklaştıracak, hoşnutluğunla arama girecek, katındaki hayırlara ulaşmak için çabalamaktan beni engelleyecek her şeyden beni uzak tut. Hayır ve güzellik yollarını benim için kolaylaştır. O yollarda senin emrettiğin şekilde bütün gayretimi ortaya koymaya ve murat buyurduğun şekilde rekabetsiz yarışmaya muvaffak kıl. Tehdit ve ikazlarını hafife alanlara reva gördüğün cezaları bana reva görme. İşledikleri günahlar yüzünden uzaklığa maruz kalmış kullarını helak ettiğin gibi beni helak etme. Senin dosdoğru yolundan inhiraf edenleri mahvettiğin gibi beni mahvetme. Fitne karanlıklarından ve lağv-ı lehviyat belasından beni kurtar. Önce Mühlet verip de sonra derdest etme. Dalalete sebep olacak düşman, helake götürecek heva ve kemal yollarını tıkayan ayıp ve noksanlarla beni baş başa bırakma. Gazabına maruz kalıp da daha kendisine rıza nazarıyla bakmadığın kimseler gibi beni gözden düşürme. Rahmetin hakkında ümitsizliğe mağlup düşmekten muhafaza buyur. Takat yetiremeyeceğim yüklerle beni imtihan etme. Beni aciz düşürme ve fazlu muhabbetine olan güvenimin sarsılmasına izin verme. Beni kendi yapıp ettikleri yüzünden rahmet ve inayete istihkaklarını kaybetmiş kimselerin haline düşürme. Amin. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Kullanıcı adım tezcan özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.